Tahminimizin çok çok üzerinde ciddi bir e, bulaşla, salgınla karşı karşıyayız. Bununla ilgili olarak uluslararası e, hukuk sistemine göre, ceza hukuku sistemine ve tazminat hukuku sistemine göre e, Çin hükümetinin e, med, e, mali ve cezai sorumluluğu bulunmaktadır. Bunu şöyle telakki etmek lazım. Çin'in yapmış olduğu, Çin'deki bulaş sebebiyle dünyaya vermiş olduğu zarardan dolayı Çin'in yaptığı şey e, tedbirsizlik ve dikkatsizlik sonucu e, binlerce insanın ölümüne sebebiyet vermek suçudur. Aslında Çin farkında olmadan e, ihmali davranışı sebebiyle dünyaya savaş açmıştır. Öyle bir savaştır ki bu, görünmeyen bir düşmanla karşı karşıya bulunmaktayız. Bir defa şunu tespit etmemiz lazım. Ee, şehir efsanesinde olduğu gibi e, hayvan pazarına yakın yerdeki laboratuvarda mı üretilen bir laboratuvar virüsü mü bu? İkincisi, eğer canlı hayvan pazarından üretilmişse canlı hayvan pazarından mı çıkmış, hayvandan mı geçmiş? Çin'in bu noktada kendini aklaması gerekir. Çin kendini şu ana kadar aklayamamıştır. Çin üzerine düşen bu yükümlülüklerini yerine getirmezse, ki ben burada e, Donald Trump'a aynen katılıyorum. E, Çin'in bu konuda sorumluluğu büyüktür. Bu itibarla ben bireysel olarak e, Çin hükümetine karşı, e, Dünya Sağlık Örgütü'ne, Birleşmiş Milletler'e ve Çin Konsolosluğu'na bireysel başvuruda bulunacağım. E, çünkü e, bu hastalıktan dolayı ülkemizde binlerce insan tedavi gördü, binlerce insan vefat etti. Bu insanların mağdur yakınları, e, bunlardan dolayı zarar görenler, bundan dolayı ticari aktivitesi zarar görenler, bu, bu hastalığa yakalanıp düzelip e, fakat bunun psikolojisini hala taşıyanlar. Yani Çin şu anda dünyayı korku filmlerinin üstadı Alfred Hitchcock'un filmlerine çevirdi. Bildiğiniz o e, kıyamet senaryoları şu anda aynen geçerli. Dolayısıyla hastalığa yakalanmayanlar için de çok sağlıklı bir psikolojiden söz edecek durumda değiliz. Ben bireysel başvurumu yapacağım. Bana göre suçun unsurları tedbirsizlik ve dikkatsizlik sonucu binlerce insanın ölümüne sebebiyet vermek suçunun unsurları oluşmuştur. Çin burada e, maddi manevi sorumluluğunu üstlenmelidir. Bilinmeyen ve görünmeyen bir düşmanla Çin bizi karşı karşıya bırakmıştır ve bu düşman ölümcül bir düşmandır. Bu nedenle ben başvurumu bizatihi yapacağım. Bundan dolayı mağdur olan, yakınlarını kaybeden, Yakınları zarar gören, bu hastalığa yakalanıp düzelen fakat e, hala bu hastalığın maddi ve manevi e, emarelerini vücudunda taşıyan e, kendi insanlarımıza da sesleniyorum. Bu konuda her türlü yardıma da hazırım. E, artı ben daha geniş platformda düşünerek bütün dünya ülkelerinde e, söz konusu koronavirüsten dolayı sağlığını e, kaybeden, hayatını kaybeden insanların bir platform oluşturarak bu platform çerçevesinde e, ki bana göre bu konudaki yetkili kurum Birleşmiş Milletler'dir. Mağdur olan, bu virüs nedeniyle hayatını kaybeden, yakınlarını kaybeden insanların oluşturacağı bir platformla, bir kitleyle e, Birleşmiş Milletler nezdinde girişimde bulunmayı düşünüyoruz. E, amacımız dünyanın başka bir macerayla karşı karşıya kalmamasını sağlamak. Ben e, bizim e, yöneticilerimizin de, e, bizim e, Sağlık Bakanlığımızın da ilgililerin de bu konuda bizlere destek vereceğinden eminim. Kendileri zaten başarılı bir şekilde yürütüyorlar çalışmalarını. E, ülkemizin sağlık sistemi konusunda e, bir Amerika'ya, bir İngiltere'ye göre ne kadar iyi olduğunu da gördük.